Değerli misafirlerimiz, kıymetli hemşerilerimiz, derneğimizin olağan genel kurul seçimlerine hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere dernekler kar amacı gütmezler. Bu doğrultuda Başakşehir Muş Derneğimiz kurulduğu günden bugüne sürekli hemşerilerimiz için adeta ikinci bir yuva olmuştur. Derneğimiz halkımız ve özellikle hemşerilerimiz arasında kaynaşmayı sağlamak için piknik şölenleri, çiğ köfte partileri, sabah kahvaltıları ve halise dağıtımı gibi birçok etkinlikleri her yıl tertiplemektedir. Yine değerli sanatçılarımızı, halk ozanlarımızı ve dengbejlerimizi davet ederek İstanbul gibi bir metropolde hemşerilerimizi bir arada tutarak zengin kültürümüzü burada da canlı tutmaya çalışmaktadır. Bunların yanında birçok siyasinin ülke meselelerini dile getirdiği bir adrese dönüşmüştür derneğimiz. Yine yası olan ailelerimiz için bir yas evi, dargın ailelerin barışması için bir vesile yeri olmuştur. Diğer taraftan hepimizin yüreğini dağlayan, canını yakan deprem gibi hadiselerin yaşandığı zamanlarda elimden ne gelir diyerek kendi kattığı ve hemşirelerinden topladığı aynı ve nakdi yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmıştır. İnşallah bugünden sonra da daha fazla büyüyerek hemşerilerimize daha fazla ulaşmaya çalışacağız. Bu vesileyle hepinizi tekrar selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi olağan genel kurul toplantımızın yapılabilmesi için bir yoklama almamız lazım. Kabul edenler yeterli çoğunluk sağlanmıştır. Bu defa divan kurulumuzu seçeceğiz. Divan Kurulu Başkanı olarak Erhan Altun, Mehmet Çilingir ve Harbi Yatmaz'ı oy
Milletvekiliyê me, ilçe başkanıyê me, muhtarê me, û gelê me ve mêvanê me ezîz û tev xêr hatine ser sera ser çava hatine. Programın başlangıcında zaten açılış konuşmasını ve yoklama alındı. Divan başkanı seçimi yapıldı. Sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Bizim için hiçbir siyasi partisinin fark etmeden, devam fark etmeden onları ağırlamak ve onlarla iştirak etmek ilçemiz ve ilimiz hakkındaki olan duygularımızı, düşüncelerimizi onlarla paylaşmak zorundayız ve onlarla istişare etmek zorundayız.
Hepinizi burada muhtar, iki muhtarımız da Başakşehir e, Güvercintepe Muhtarı, Altınşehirli Muhtarı da derneğimize verilen desteklerinden dolayı ikisine de buradan teşekkür ederiz. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Zaten hepiniz de bilindiği gibi derneklerin amacını anlatmaya gerek yoktur. Hepiniz de buradasınız. Ayağınıza sağlık. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Denetim Kurulu raporu hazırlanması için sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç ile otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihleri arasındaki dernek faaliyetleri ile ilgili derneğin kanuni defter ve belgeleri dernek yönetim kurulundan alınıp yapılan incelemeler neticesinde Dernekler Kanunu yönetmeliği ile ilgili ana tüzüğü uygun olarak denetim kurulumuzca tespit edilmiştir.
Ee, bazı arkadaşlarımızın yer almadığı için iki arkadaşımıza sizin huzurunuzda e, teşekkür etmek için adlarını anons edeceğim. Mehmet Selim Özbey, Hacı Eren, Arif Alçın, Yıldırım Kavlidaş, Adnan Şengül. Normal halk içinde çetindir ama şeyde Turan Yüce, Recep Aktoprak, Mehmet Balçık. Vallahi arkadaşlar demek ki sizi istemiyorlar. Kimse alkış yapmıyor. Vural Aslan, Yakup Aygür, Erkan Demir, Gökhan Ağırçal, Fikret Çimenli, Murat Yalın, Emrah Çelik, İrfan, İrfan Gelmez, Savcı Yatmaz. Arkadaşlar bu arkadaşlarınızı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Ulan hiç etmeyen yok mu? Bak burada bir arkadaşımız var, kabul etmiyor. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar bu dönemde üç yıl bu yönetimi inşallah daha güzel bir yere getirmeye çalışacaklar. Onlara teşekkür ederiz huzurlarınızda.
Ben bir başkana söz vereyim, ondan sonra yerlerine alayım onları. Buyurun başkanım.
Sayın Vekilim, ilçe başkanlarım, mahalle muhtarlarım, kanaat önderlerim, dernek başkanlarım ve değerli üyelerimiz ve yönetimimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben dernek olarak bu üçüncü dönem inşallah Allah izin verirse devam edeceğim. Dernekte başladığım süreçte derneğimiz maalesef hem kiradaydı hem de dernek dağılacak durumdaydı. Bir ben ve yönetimim derneği görevi alırken dernekte hem mülkiyet sahibi yaptık derneğimizi hem de Başakşehir'de en popüler dernek yaptık. İstanbul'da Muşlar olarak da en büyük derneği şu anda Başakşehir Derneği olarak. Ben bununla gurur duyuyorum. Bir taraftan da onur duymak istiyorum çünkü burada iki dönemdir ben dernek başkanlığı görevi yapıyorum. Tekrardan benim kanaat önderlerim, dernek yönetimim ve dernek üyelerim tekrardan bana bu onuru verdikleri için de tekrardan hepinize saygıyla selamlıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim Divan Başkanım.
Siz bunu böyle duyuyor musunuz? Allah ondan razı olsun o zaman. Tabii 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 sizi alalım, bize hizmet yapın. Hizmet için buradasınız.
Her ne kadar İstanbul milletvekiliysem başkan çok doğru söyledi. Hemen hemen senede bir üç dört ay Muş'ta kalıyorum. Muş'ta da evim var benim köyde. Sürekli gidip kalıyorum. Hani ben Vartoluyum biliyorsunuz. Varto için Malafedi diyorlar. Siz, siz söylüyorsunuz. O yüzden öyle İstanbul'da hemşerilerle bir arada durmak, görüşmek çok kıymetli. Kıymetli ilçe başkanımız Fesi Bey ile biz Gelecek Partisi'ni kurduğumuzda seçim döneminde C H P listelerinden aday olmuştuk ama ben Muş şeyde İstanbul'da ilk kez bu kadar Muşlu'nun olduğunu seçim döneminde görmüştüm. elli küsür tane derneğimiz, özellikle bu üçüncü bölgede seçimimizin çoğunu Muş dernekleriyle, yöre dernekleriyle, onlarla temasla geçirmiştik. O yüzden sevgili arkadaşlar, yani şöyle düşünün, Muş'un Varto ilçesinin bilmem ta en dar köyünden çıkmış, çobanlık yapmış, aranızda büyümüş birisi olarak zor koşullarda emek vererek, günde on dört kilometre yol yürüyerek gidip ortaokulu okuyan, liseyi okuyan, üniversiteyi dışarıdan bitiren bir kardeşinizim. Ve sizin ailenizden birisiyim. O nedenle ben sevgili Muhammed Başkanım aradığında koşa koşa geleceğim dedim. Dün İstanbul'da program vardı.
Geri dönmedim sırf bu kahvaltıya katılmak için. Ben de başkanıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki var. İyi ki varsınız. İyi ki ananelerimizi, gelenek göreneklerimizi yaşatıyorsunuz. İyi ki bir arada duruyorsunuz. Cenazede, düğünde, merasimde hep beraber bir arada durabiliyorsak, kendi geleneğimizi yaşatabiliyorsak dünyanın en kıymetli işi. Ama bu arada buraya gelirken yanımda Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Odabaş'la beraber geldik. Alevi Kültür Dernekleri Genel Başkan Yardımcısı Birol Sağlam'la beraber geldik. Ben de S T K'lardan geldiğim için uzun yıllar Alevi Federasyonlarında genel başkanlık yaptım. O yüzden S T K'ların, derneklerin ne kadar kıymetli olduğunu biliyorum. Çok da zamanınızı almayayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle iri oluyorsunuz, diri oluyorsunuz, birlikte oluyorsunuz, birlikte mücadele ediyorsunuz ve birbirimizi daha çok severek, daha çok inanarak, daha çok sahiplenerek bu mücadelemizi birlikte yürüteceğiz. Siyaset gelip geçilir. Kıymetli olan dostluklardır, kıymetli olan bizim ülkemizdir, kıymetli olan bizim vatanımızdır. Gerisi teferruattır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Böyle güzel bir günde, güzel bir sabahta Muş Başakşehirler Derneği'nin düzenlemiş olduğu kongrede bir araya gelmekten gurur duyuyoruz. Yapılmış olan bu kongrenin hayırlı hizmetler yapılmasına vesile olmasına Allah'tan niyaz ediyorum. Öncelikle sizlere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve İstanbul İl Başkanımız Abdullah Özdemir Bey'in selamlarını iletiyorum. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Başakşehir İlçe Başkanlığı kapıları sonuna kadar hemşerilerime açıktır. Her şekilde sizleri bekliyoruz. İnşallah daha güzel Başakşehir için hep birlikte çalışacağız. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Ee, bu nazik davetlerine dolayı teşekkür ediyoruz. Yeni yönetime de başarılar diliyoruz. Gerçekten dernekler, vakıflar, kooperatifler, bunlar yerel yönetimlerin demokrasinin e, olmazsa olmazıdır. Evet, e, bir insanın yarasına merhem olmak çok güzeldir, çok kutsaldır. Bizim derneklerimiz gerek fakirlere yardım etmekle, gerek halkımızın arasındaki sorunlara eğilmekle gerçekten büyük büyük hizmetleri olmuştur. Biz bu konuda yani kurum adına, parti adına en içten duygularımla onları selamlıyorum, başarıların devamını dinliyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm değerli hemşehrilerim, canlar, ciğerler. Gerçekten gurur duydum, mutluluk duydum. Ben de Muş'ta başkanımın davetlisi olarak geldim. Biz Alparslan Diyarı Gazetesi ve Haber Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı olarak Atilla Demir. Biz Muş'ta yirmi dört yıldır gazetecilik yapıyoruz. Bir de Anadolu'nun açılan kapısı Malazgirt'te kurduk. İki buçuk yıldır da Muş genelinde dijital medyada çok ciddi yol kat ettik. yedi tane personelle. Bugün Malazgirt eskiden sadece haftalık yayın hayatıyla devam eden bir gazeteydi. Şu an Muş ve beş ilçesiyle bütün kurum ve kuruluşlarıyla değil Türkiye, Avrupa'ya açıldı. Alparslan Diyarı nokta com olarak. Bu duygu düşüncelerle şu an gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum. İyi ki bu çatı var. Bak bir çatımız oldu. Bu çatı sayesinde siyaset üstü bir kurumsunuz. Siyasiler üstü bir varlıksınız. İyi bir derneksiniz. Siyasetçilerin, bak biz gazetecilerin bile size ihtiyacımız var. Niye? Okur, okuyucu bize lazım. Siz ne kadar okursanız biz o kadar güçlü olacağız. Siz burada bir birlikteliği sağlarken yerel, yerel seçimlerinde tüm siyasi partiler kapınızı çalacaktır. Ve değerinizi bileceklerdir. Taziyenizle, düğününüzle, varlığınızla, yokluğunuzla, komşuluk haklarınızla birlikte bu oluşumu sağladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni yönetime de tekrar başarılar diliyorum. Sonsuz saygı ve sevgiler Muş'tan, Malazgirt'ten, Varto'dan, Asköy'den, Korkut'tan.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Kıymetli kardeşlerim, değerli hadirun, bizleri varlıklar aleminde insan olarak yaratan, insanlar arasında bizleri mümin ve Müslüman olarak halkı icat eden ve Müslümanlar arasında bizleri en çok sevdiği, en son gönderdiği Hazreti Muhammed Mustafa'ya bizleri ümmet yapan ve yine bizim Muşlu kardeşlerimizin bu güzel mukaddes gününde bu mübarek kubbenin altında bizleri bir araya getirdiği için Allah'a hamd ediyor, Habibi Muhammed Mustafa'ya salat ve selam ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, güzel bir birliktelik. Allahu Teala bu birlikteliği daim eylesin. Niyetlerimizi halis eylesin. Az önce divan kurulunun ifade ettiği gibi ihtilaflar olabilir. İhtilafül ümmeti rahmetun, ümmetin fikir ayrılığına düşmesi mümkün. Ama bizler gönül ayrılığına düşemeyiz.
Gönüllerimiz bir olması lazım. Kur'an'ı bir hayat, Kur'an'ı bir hizmet olması lazım. Allahu Teala bu minvalde hepimize hareket etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizleri her türlü ayrılıktan, fitneden Hafız ismiyle muhafaza eylesin inşallah. Allahu Teala bu birlikteliği mübarek eylesin, hayırlı eylesin. Seçilen kıymetli kardeşim Muhammet Altun Başkanıma da gelecek olan hizmetlerde de bereketli bir hizmet yapmayı nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Çok kıymetli onur misafirlerimiz buradalar. Onlara da katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Allah mübarek eylesin inşallah.